Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pamuk şeker yiyeceğiz. İlk defa yiyorum arkadaşlar. Birkaç gündür sakladım bunu. Yemedim bugüne kadar arkadaşlar video çekmek için. Ee, Candy party arkadaşlar. Şeker parti. Şimdi açıyorum arkadaşlar bunu. Arkadaşlar normalde bu videoyu daha önce çekecektim. Yine çekecektim ama fırsat olmadı. Fırsat, fırsat şimdiymiş arkadaşlar. Hem fırsat şimdi, bugün oldu arkadaşlar. Şimdi şu an oldu. Hem de evde canım sıkıldı dedim ne yapayım. Sonra aklıma video çekmek geldi arkadaşlar. Ve sonra da kameranın önüne, kameranın önüne geçtim hemen. Açtım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi aranızdan tahmin ediyorum ki birkaç kişi e, yorumlara yazacak ki. Yani yorumlara yazan bilmiyorum ama arkamdan konuşacak diyecek ki koskoca genç adam diyecek pamuk şeker yiyor diyecek eminim. Takıldı arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde kaldı. Bu muydu? Şöyle sokalım arkadaşlar. Buldum arkadaşlar çözümünü. Böyle soktum arkadaşlar. Kocaman bir şey. Dur yanlış yerden soktum. Böyle bir şey arkadaşlar kocaman. Çok büyük. Şu an bunun büyüklüğüne inanamayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar tadı çok güzel. Birkaç gün bekledim hiç açmadım arkadaşlar. Tadı o yüzden değişmemiş. Paket içinde olduğu için. Yani kaç gün oldu bu paket içinde arkadaşlar. Hiç açılmadı, hiç dokunmadım yani. Kıyamadım yemeğe. Tadı o yüzden de hiç değişme, değişmemiş ya da sertleşmemiş arkadaşlar hava almadığı için. Gayet güzel yani. Umarım şarjım bitmez.
Güzel arkadaşlar, aldım. Arkadaşlar cidden çok büyük bir şey. Arkadaşlar yumuşaklığını nasıl diye düşünürseniz böyle çok şeker, çok tatlı bir e, bulut yediğinizi düşünün arkadaşlar. O kadar yumuşak. Ne hesaplayacağım arkadaşlar. Hı, düştü. Bu arada arkadaşlar benim en çok zevk aldığım şey YouTube'da içerik üretmek arkadaşlar. Çok seviyorum bu işi. Ve şunu severek yapıyorum arkadaşlar. O yüzden YouTube'a rica ediyorum, lütfen benim e, bu videolarımı, içeriklerimi değerlendirin, değerlendirin. Ve bana e, YouTube hareketini lütfen verin arkadaşlar. Şey, YouTube size arkadaşlar. Sevgili YouTube, lütfen benim plaketimi verin. Ama biliyorum şartlar çok geç, uzun zaman var ama ben onu istiyorum, istiyorum o YouTube plaketi alma şeyini, duygusunu hissetmek istiyorum arkadaşlar. Hissetmek istiyorum. Aynı şekilde para kazanmak da istiyorum biraz. Çünkü para arkadaşlar cidden çok çok ihtiyacım var. Neyse arkadaşlar. Videom bu kadar da. Videomu beğendiyseniz sevdiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların e, gelmesini istiyorsanız, istiyorsanız arkadaşlar bu bu video çok bir şey istemeyeceğim arkadaşlar. Bu videoya bir altı bin like gel gelmesi yeterli arkadaşlar. altı bin like gelirse e, bu, bu tarz e, şey, şekerli şeylerin videosunu çekeceğim arkadaşlar. Devam edeceğim. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Lütfen kanalıma bana destek vermek vermek için arkadaşlar abone olun ve like atın.